Merhabalar Kubilay Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Yoğun çalışmalara devam.
Hocam bu hafta CP Serebral Palsi Haftası. Siz bu hafta hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Aslında serebral palsi çok geniş, kapsamlı bir konu. Zaten bu hafta nedeniyle çekimlerimizde serebral palsi konusunu parçalara ayırsak bile herhalde aylarca sürecek videolar çekmemiz gerekecek. Çünkü serebral palsi olayına sadece bir hastalık gibi yaklaşmak bana çok doğru gelmiyor. Mesleğimin son 12 yılında profesyonel olarak ilgilendiğim bu çocuk ortopedisi dönemimde ailelerle olan yakın iletişimim sonucunda çıkardığım bazı sonuçlar var. Serebral palsi sadece bireyin hastalığı olarak değerlendirmek bana çok doğru gelmiyor. Dikkat ettiyseniz bundan önceki videolarda çok daha teknik başlıyordum ama serebral palsi deyince olaya çok teknik yaklaşamıyorum. Ailelerle olan yakın iletişimim sonucunda bende kalan izler nedeniyle. İzler diyorum çünkü bu durum sadece bir hastalık durumu değil. Yani bireyin hastalığı durumu değil. Sadece çocuğu ya da bu bireyi tedavi ederek bir yere kadar varabiliyorsunuz. Çünkü çocukla beraber ailenin de bu durumdan çok etkilendiği, hatta Birleşmiş Milletler'in Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu sağlık tanımında bireyin fiziksel olarak bütünlüğünün sağlanması dışında psikolojik ve sosyal olarak da bütünlüğünün sağlanması gerekliliği tanımından yola çıkarsak bu durum sadece bireyin bir takım ihtiyaçlarını karşılamak, bir takım ameliyatlarını yaparak tedavi edilebilecek bir durum değil gibi geliyor bana. O yüzden serebral palsi haftasıyla ilgili olarak ben konuşmamı biraz daha bu çizgide sürdüreceğim. Peki bu sosyal durumu nasıl çözeceğiz noktasına odaklanmak lazım. Yıllardır şunu düşünüyorum. Gazete haberlerine bakarsınız. Serebral palsi haftası geldiğinde bir takım belediyeler tekerlekli sandalyeler hediye etmeler, o çocukları alıp bir yerlere götürmeler, onların ihtiyaçlarıyla ilgili, onların genel ihtiyaçlarıyla ilgili bir şeyleri onlara verdiklerinde sanki bu sorun çözümlenmiş ya da bu sorunu çözmekle yükümlü olan bir takım kurumların görevleri bitmiş gibi algılanıyor. Ben de durumu biraz daha açarak bakmak istiyorum. Aile, çocukla beraber aslında aile de hastalanıyor. Yani ne oluyor ailede? Dediğim gibi ailelerle olan yakın iletişimim sırasında elde ettiğim birikimler bende de izler bırakıyor. Ne oluyor? Anne çoğu zaman işini bırakıp sadece bu çocukla ilgilenmek durumunda kalıyor. Hatta kendi ihtiyaçlarını ikinci plana attığını gözlemliyorum. Kendisini bu kadar geriye alan, çocuğunu bu kadar önceleyen bir kadının da doğal olarak, sosyal olarak, psikolojik olarak da hastalandığını düşünüyorum ben. O zaman babaya da anne ekonomik üretimden, eğer ekonomik üretimin içindeyse çıktığına çok tanık oldum. Buradan çıktığı zaman babaya da yüklenen bir görev olarak eşinin de ekonomik sahadan çekilmesiyle o açığı da kapatmak için daha fazla çalışması, belki ailesine daha fazla zaman ayırmasıyla sonuçlanabiliyor. Bu durum Ailenin bütün iş dinamiklerini etkiliyor. Peki kardeşler? Kardeşlerde de aynı durum oluyor. Bir hastamın annesinin bana söylediği bir söz var. Benim kızım erken yaşta büyümek zorunda kaldı. Çünkü kardeşiyle de ilgilenmesi gerekiyordu. Ben onunla ilgilendiğim için evde yalnız kaldığı için kendisine de bakması gerekiyordu. Yani evdeki diğer çocuk da çocukluğunu yaşayamama gibi bir gerçekle yüz yüze kalıyor. Bu durum bütün aileyi etkiliyorsa, benim sayfam aile ve çocuk ortopedisi derken aslında kastettiğim şey buydu zaten. Ailede bir çocuk hastalandığında bütün bireyler hastalanıyor. Yani bu aileyi ilgilendiren bir hastalık haline geliyor. O zaman peki biz bu aileyi nasıl sağaltacağız? Bu soruyu bence hiç toplum olarak biz sormadık. Kendimize de sormadık bence. Hekim olarak ben çocuklarla ilgileniyorum. Tabii ki birinci hedefim o çocuğun yaşam kalitesini bir tık yukarıya yükseltmek için yoğun çaba sarf ediyorum. Tabii ki ailelerin desteği olmadan bu durumu da karşılayamıyoruz. Ama ben açıkçası son birkaç yıldır bu problemin ailevi bir problem olduğu, ailenin total olarak hastalandığı ve bunun sağaltımında ailelere nasıl destek olabiliriz? Sosyal ve teknik açıdan da sağlık durumları, psikolojik katkıyı nasıl sağlarız noktasına yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Düşünün ki hepimizin çocuğu var. İş hayatının getirdiği o yoğun iletişim çağında bizi bu kadar yoran şeylerde bazen çocuğumuzu odaya göndermek bizim için keyif haline gelebiliyor. Ama eve geldiğinizde bunu yapamayacağınız, size ihtiyacı olan bir bireyin evde olduğunu düşünün. Bunun ne kadar yıpratıcı bir şey olduğunu hepimiz tahmin edebiliyoruz. Bir anne bana eşimle 5 yıldır hiç sinemaya gitmedim dedi. Niçin? Çünkü yanında büyük anneler, büyük babaların da olmadığı, il dışında olduğu bir ortamı düşünün. Kendinizi onun yerine koyun. 5 yıl hiç kocanızla el ele tutuşup sinemaya gitmediğinizi düşünün. Bunlar aslında birer problem. Çünkü insanların sosyal olarak da rahatlaması gerekiyor. Eğer ki sağlık da sosyal ve psikolojik bütünlüğün korunduğu bir yapı olduğunu düşünürsek ailenin hastalandığını söyleyebiliriz. O zaman bizim bulacağımız çözümler sadece çocuğa alınacak bir takım tıbbi cihazlar, tekerlekli sandalye bunun sadece bir parçası. O çocukların çok daha fazla cihaza ihtiyacı var. Biz ailelere nasıl destek olabiliriz? Tabii ki bunların da çözümleri var. Ben bu soruyu çok sordum. Belçika'da eğitim almaya gittiğim zamanlarda bir takım enstitüleri ziyaret ettim. Orada bu problemi nasıl çözebileceğimizi gördüm. Aslında bunun hepsinin bir çözümü var. Bunları serebral palsinin tedavisi ve takibiyle ilgili daha sonra yapacağımız videoların en sonuncusu olarak peki çözüm ne noktasında paylaşacağım. Bu videoda sadece beni izleyenlerden ricam kendinizi bu ailelerin yerine koyup nasıl yardımcı olacağımız konusunda tekrar düşünmemizi istiyorum. Çünkü şöyle bir olay hatırlıyorum. Benim asistanlığım sırasında beraber çalıştığım bir anne baba, radyolog anne babanın bir çocuğu serebral palsi, en az 2-3 kez ameliyat ettim kendisini. Diğer çocuğunun da benzer bir problemi var. İkiz çocuk. Bu çocuklar evde çok ses çıkartıyor diye bulundukları evden çıkartılmalarını isteyen komşularıyla karşılaştılar. Ve bunlar hekim arkadaşlarım. Sadece sosyoekonomik Düzeyi düşük aileler olarak düşünmeyin bu aileleri. Daha üst seviyede olup çok ciddi toplumsal problemler yaşayan ailelerim var. O yüzden mümkünse, ki bu mümkün, empati kurabiliriz. Kendimizi bu ailelerin yerine koyup toplumsal olarak bu sorunu nasıl çözebileceğimiz noktasına konsantre olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben bütün serebral palsili çocuklarımı yürekten kucaklıyorum. Ailelerime selamlar gönderiyorum ve bundan sonraki meslek yaşantımda da bu konuda daha çok çalışacağımı belirtmek istiyorum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam. Videoyu kapatmadan önce ailelerimize hatırlatmada bulunacağım. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.